Selam arkadaşlar, ben tavşan. Uzun kulaklarım var. Rüzgar estiğinde sallanır. Ses duyunca hemen dikleşir. Ve şu kuyruğuma bak. Kocaman, pamuk gibi yumuşacık. <laughs> Biz tavşanlar genelde tarlalarda yaşarız. Ben ailemle birlikte yaşarım. Annem, babam, kardeşlerim. Hepimiz aynı yuvalarda birbirimize sokuluruz. Ama evimiz yerin altındadır. Toprağa küçük tüneller kazarız. Orada sıcacık yuvalarımız olur. Gündüzleri dışarı çıkar, oyun oynar, taze otlar toplarız. En sevdiğim yiyecek havuçtur. Ama marul ve yoncayı da çok severim. Çıtır çıtır sesini duyunca mutlu olurum. Ben meraklı, hareketli ve zıp zıp enerjik bir tavşanım. Bazen çimenlerin arasında saklanırım, bazen de kelebekleri izlerim. Beni tanıdığın için çok mutlu oldum. Şimdi sen de benimle zıpla. Hop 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 ve unutma. Videoyu beğenip kanala abone olursan birlikte daha çok sevimli hayvanı tanıyacağız. Görüşürüz arkadaşlar.